Diyarbakır'da Fetih Yürüyüşü gerçekleştirildi. Diyarbakır'ın Fethi'nin bin üç yüz seksen üçüncü yılı dolayısıyla Fetih Camisi'nden, şehit olan sahabelerin kabrinin bulunduğu Hazreti Süleyman Camisi'ne kadar yürüyüş gerçekleştirildi. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin Fetih Haftası etkinlikleri kapsamında Vali Ali İhsan Su, milletvekilleri, siyasi parti, sivil toplum kuruluşları temsilcileri ve vatandaşlar İslam Ordusu'nun karargahını kurduğu Dicle Üniversitesi kampüsündeki Fetih Camisi'nde Fetih Yürüyüşü dolayısıyla bir araya geldi. Tekbir ve salavatlarla, fetihte şehit olan sahabelerin medfun olduğu İçkale'deki Hazreti Süleyman Camisi'ne kadar gerçekleştirilen yürüyüşte, gençler bayrak ve meşalelerle kortej oluşturdu. Hazreti Süleyman Camisi'nde kılınan sabah namazının ardından şehit sahabeler için Kur'an-ı Kerim okundu ve dua edildi. AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, günün anlam ve önemi üzerine bir konuşma gerçekleştirdi. Etkinlik, İl Müftüsü Lütfü İmamoğlu'nun yaptığı duanın ardından AK Parti Genel Başkan Vekili Kurtulmuş, Vali Ali İhsan Su ve AK Parti Diyarbakır Milletvekili Mehdi Eker'in katılımcılara yaptığı çorba ikramı ile sona erdi. Etkinliğe AK Parti Diyarbakır Milletvekili Ebubekir Bal, AK Parti M K Y K üyesi Alaattin Parlak, Dicle Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Karakoç, Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Abdullah Çiftçi ve AK Parti İl Başkanı Muhammed Şerif Aydın katıldı. Mevlüt okutuldu. Cuma namazı öncesi ise Ulu Cami'de Fetih Haftası dolayısıyla mevlid okutuldu, ilahiler seslendirildi. Programda İl Müftüsü İmamoğlu, Diyarbakır'ın fethini vatandaşlarla anlattı, kentin İslam tarihindeki önemine dikkati çekti.
Buyurun. Beje. Beje. Evet, buyurun arkadaşlar. Gençler. Evet. İstivan çar bajara. Şöyle geçebilir misin? Yine mübin İslam. Bir tane ben düzeltsem. Hemen. Bir bardak daha. Buyurun abi. Bir bardak Buyur abi. Gel.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Diyarbakır'ın fethinin bin üç yüz seksen üçüncü fetih yıl dönümü münasebetiyle okumuş olduğumuz bin üç yüz seksen üç hatm-ı şerifi dergahı uluhiyetinde kabul eyle Allah'ım. Bunlardan hasıl olan ecir ve sevabı öncelikle ve özellikle sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, bütün peygamberlere, ashab-ı kirama, tabiine, tebeü tabiinin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle Allah'ım. Hazreti Süleyman Camii haziresinde bulunan bütün sahabenin ve mevtaların ruhlarına da hediye eyliyoruz, vasıl eyle Allah'ım. Mekanlarını âli, makamlarını cennet eyle. Kabirlerini Kur'an'ın nuruyla pür nur eyle. Günahlarını affeyle, ayıplarını setreyle, hata ve kusurlarını mahveyle Allah'ım.
Birdir ol birliğine şek yokturur. Gerçi yanlış söyleyenler çokturur. Bir vasiyet kimdir emher, kim tutar? Hak Teala rahmet eyleye ana bu duada bulunan. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. منهم مغفرة منهم مغفرة وأجرا عظيما.
يا حي القيوم صمد.
Nuri Azam Cennet içine cemalini ol Muhammed hakkı için verelim iman ile can canımızı.